Selamlar gençler. 12. sınıf İngilizce 2. dönem 2. yazılı videosuna hoş geldiniz. Belki de bu hayatınızdaki son yazılı sınavı olacak. Üniversitede artık tabii ki vize ve finaller olacak. Yazılı olarak adlandırmayacaksınız. O yüzden son yazılınızın tadını çıkarın gençler. Sizler diğer sınıflardan çok daha erken olacaksınız. Artık mezun oluyorsunuz. O yüzden ben de elimden geldiğince erken vermeye çalışıyorum. Umarım çok da geç kalmamışımdır. Yazılımızda yine reading ve writing ile başlayacağız gençler. Daha sonra listening, dinleme ve konuşma hepsini bir arada bu videoda vereceğim. O yüzden mutlaka videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve bana destek olmak için videonun ön sıralara çıkması için videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hadi hemen soru çözümlerimize geçelim. Birinci sorumuz reading parçamız. Read the news stories and put the events into the correct order. Burada bir haber var arkadaşlar. Bu haberi okuyup bunu doğru sıralamaya göre olayları koyacaksınız. The woman wakes up 27 years later. 27 yıl sonra uyanan kadın. Kısaca şöyle özetlersek Mumira Abdullah diye bir kadın var. Oğlu Omar'ı okuldan almaya giderlerken kaza geçiriyorlar ve komaya giriyor. 27 yıl komada yaşıyor. Daha sonra tabii ki komadan bir şekilde uyanıyor. Almanya'ya vesaire gidiyor. Şimdi olay sıralamasında gençler öncelikle ne yapıyor? Tabii ki okul yoluna doğru yola çıkıyor, değil mi? Yani Edirne burada birincisi olacak. Munira set off for school diyoruz. Daha sonra okul yolunda kaza sırasında annesi Omar'ı korumak için ne yapıyor? Kendini feda ediyor. Yani burada ikinci sırada C olması lazım. Burada Munira tried to protect Omar diyoruz. İkincisi arkadaşlar. Kazadan sonra Birleşik Arap Emirlikleri'nden Almanya'ya vesaire seyahat etmek zorunda kalıyorlar hastalığından dolayı. Bu da tabii ki Adana oluyor. Munira had to travel a lot. Bu da üçüncü olay örgümüz olacak. Daha sonra Omar noticed the change in his mother. Annesinde bir değişiklik hissediyor. Dördüncü cümlemiz olacak. Ve beşincisi de the dream of Omar came true. Omar'ın hayali gerçek oldu. Bu da beşinci cümlemiz olacak gençler. Böylelikle 3, 4, 2, 5, 1 diye sıralamamızı hallediyoruz. İkinci sorumuz paraphrase the sentences given below. Aşağıda verilen cümleleri başka sözcüklerle anlatın diyor. Paraphrase yapın diyor arkadaşlar. Birincisi as soon as Danny gave his speech perfectly, the audience applauded him demiş. Bunu farklı bir şekilde nasıl yazabiliriz? Hemen altta yazdım ben cevap olarak. Danny gave his speech successfully and the audience applauded him diye söyleyebiliriz birincisini. İkincisi, Jason has come up with an excellent solution to our problem. Jason has found an excellent solution to our problem diyoruz. Yani burada come up with yerine found'u kullanmış oluyoruz. İkisi de eş anlamlı çünkü. Üçüncü sorumuz Steve has no intention of staying in his present job for long. Steve doesn't plan to stay in his present job in the future diye değiştirerek söyledik gençler. Böylelikle B kısmını da gayet kolay bir şekilde hallettik. C kısmına geldik. Write a note asking a friend to have something done for you. Sizin için bir şey yapması için arkadaşınıza bir not yazın diyor. Dear Ekin, I need to get the walls painted. Duvarların boyanması gerekiyor. Get the toilet seat fixed. Tuvalet oturağının düzeltilmesi, tamir edilmesi gerekiyor. Have the faucets replaced. Fiskiyelerin değiştirilmesi gerekiyor. And the railings repaired. Can you do the work for me? Thanks, bye diye söyledik. Burada bir şey rica ettik arkadaşlar.
Aynı şekilde aynı cümleyi de yazabilirsiniz ya da kendinize göre yine sizler de arkadaşınızdan bir şey isteyerek yapabilirsiniz. Bu sınavınızda arkadaşlar herhalde sizi zorlamamak için senaryolarınız çok kısa kazanımlı. O yüzden çok fazla bir kazanım yok. Bu sebeple de çok az soru sayınız olacak, bilginiz olsun. Yazılı kısmımızı hallettik gençler, geldik dinleme kısmına, listening kısmına. Eğer yazılı kısmında hocam bizde daha fazla soru çıkacak diyorsanız alternatif yazılılar da var bende. Kanal üyelerine özel gönderiyorum biliyorsunuz. Yine bana da maille yazabilirsiniz arkadaşlar. Dinleme sınavında birinci sorumuz listen to the dialogue and complete it. Burada boşlukları dolduracaksınız. Birinci boşluğumuz trouble olacak. İkinci boşluğumuz crashed. Üçüncü boşluğumuz cracked. Dördüncü boşluğumuz fixed. Beşinci boşluğumuz warranty. Altıncı boşluğumuz da tailor olması gerekiyor arkadaşlar. Yine ben bu videonun açıklamalar kısmında link olarak size bütün bunları, hem soruları hem de bu dinleme parçasını sizlere vereceğim. Orada da indirip kendiniz de dinleyerek yapabilirsiniz elbette. Listening bölümünün ikinci sorusu ise which of the following are on the to-do list of the Addams family? Listen and tick demiş. Burada Addams ailesinin yapacaklar listesinde hangileri varsa onlara tik koyun diyor arkadaşlar. Burada birinci tikimiz get the computer formatted, get the smartphone fixed, have the dad take the vacuum cleaner back to the store ve son olarak da get the hair styled diye söylüyoruz. 4 tane tikimiz olacak. Koyu şekilde verilmiş arkadaşlar. Bunlar bizim tik koymamız gereken sorular olacak. Böylelikle listening kısmını da halletmiş olacaksınız. Speaking konuşma bölümüne geldik. Yine burada da sorularımız var elbette. Birinci sorumuz what are the alternative energy sources? Alternatif enerji kaynakları nelerdir? Bunları tabii ki sizler yazarak arkadaşlar direkt söyleyebilirsiniz. Ben şimdi video içerisinde hepsini tek tek cevaplarsam gerçekten çok uzun olacak. Belki yetiştirebilirsem ayrı bir konuşma videosunda sizler için hallederim. Ama en azından soruların hangi sorular gelebileceğini bilmenizi istiyorum. Why do we have to use alternative energy sources? Alternatif enerji kaynaklarını neden kullanmak zorundayız diye sormuş. Describe three environmental problems you are familiar with. Bildiğiniz 3 tane çevresel problemi söyleyin diyor arkadaşlar. Offer three solutions to the environmental problems. Çevresel problemlere 3 tane çözüm önerin diyor. What is your favorite technological device? Favori teknolojik aletin nedir? How do technological devices, innovations affect social life? Bu teknolojik aletler, icatlar sosyal hayatınızı nasıl etkiliyor? How do you express your surprise, happiness, interest and indifference demiş arkadaşlar. Şaşkınlığınızı, mutluluğunuzu, ilgi alanlarınızı ya da farklılıklarınızı, farklı olmayan kısımlarınızı nasıl açıklıyorsunuz, nasıl ifade ediyorsunuz diye sormuş. Ve son olarak da what are the advantages or disadvantages of online communication? Online iletişimin avantajları ve dezavantajları nelerdir diye yine burada da sormuş arkadaşlar. Şimdi soruları bildikten sonra gerisi çok kolay. Soruları bildiniz, ne yapabilirsiniz?
En kötü ihtimalle Google Translate'e yazın arkadaşlar. Türkçe 2-3 tane cümle. Daha sonra bunları İngilizceye çevirip yazın, ezberleyin ve sınavda zamanı geldiğinde söyleyin. Bu şekilde de çok kolaylıkla halledersiniz diye düşünüyorum. Evet gençler, kısa ve öz bir yazılı videosu oldu. Bunun farkındayım. Çünkü son sınavınız gerçekten kısa ve öz olacak. Ama yine de bunların dışında herhangi bir ihtiyacınız, bir isteğiniz varsa elbette yorumlarda yazın arkadaşlar. Ekstra yazılılar görmek istiyorsanız yine dediğim gibi bana mail atmayı unutmayın. Kanal üyelerine özel ekstra yazılılar da göndereceğim. Yorumlarınızı bekliyorum. Artık bu yazılıdan sonra üniversiteli olacaksınız. Üniversiteye gittikten sonra bizi de unutmayın. Arada yine kanalıma uğrayın gençler. İleride belki sizler için sizi ilgilendirecek videolar da gelecektir. Sizleri mezun etmeden önce şöyle bana da bir güzellik yapın hemen. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Güzel bir mezuniyet diliyorum ve en önemlisi güzel bir YKS sınavından geçmenizi umut ediyorum arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.
Theme 9. Technology. Tape script 9.1. Which of the following are on the to-do list of the Addams Family? Listen and tick.
Mom. Have you noticed the trouble?
The trouble? What do you mean?
My computer is crashed. I need to get it formatted.
Come on, Nancy, I can format it for you. It is a piece of cake. But the burning question is what I will do with my cracked smartphone. I have just dropped it. The screen is cracked. Look at this. What am I going to do now?
Oh my. New ones are very expensive. So, you should get it fixed by a professional.
It seems there is no way out. I'll have to do that.
Oh, guess what? This new vacuum cleaner is not working.
You are joking. Is this a nightmare or what? It's brand new. Have you had the warranty approved, Mom?
Yeah, fortunately. But I have no time to deal with such work. So, I will get your dad to take it back to the store and return it. Anyway, I must go and get my hair styled for my friend's wedding. That's not all. I will have the tailor fix my dress.